Mursi yanlıların toplandığı Addaviye Meydanı'na girerken böyle bir barikat çıkıyor karşımıza. Burada da gönüllüler var. Gönüllüler ne yapıyorlar? Bu arkada kalan insanları, binlerce insanı orduya, polise, herhangi bir saldırıya ya da Mursi karşıtlarına karşı korumak için gönüllüler onlar. Silahları yok, olmadığını söylediler. Ellerinde sopalar var. Bir de insanları böyle kontrol ederek alıyorlar aslında bir şekilde meydana. Şimdi meydana girelim biz de yavaş yavaş. Müslüman kardeşlerin çoğunlukla toplandığı Rabaa el Addaviye Meydanı'nın merkezine ulaştık. Tam karşımızda bir cami var. Dün sabah, daha doğrusu öğle saatlerinde öldürülen 3 kişinin cenazesi biraz sonra burada kılınacak. Onun için herkes toplanmış vaziyette.
وأزمة بنزين وقطع كهرباء في يوم لما شال الرئيس محمد.
Okey. Hala lazım ahki bir Türkiye'ne. Şimdi bunlar, bu ilk rastladığımız grup diyor ki biz Müslüman kardeşlerin toplandığı yere geldik ama Müslüman kardeşlerden değiliz. Ama biz darbenin yapılmasına karşıyız. Bunu demokratik bulmuyoruz. Akşam ezanı okunmaya başladı ve bir anda bütün Addaviye'de hayat durdu. Bu gördüğünüz yol aslında çok uzun. Belki bir kilometre gidiyor ve herkes namaza durdu. Hep birlikte namaz kılıyorlar. Bugün 3 cenaze buraya geldi. Sonra sloganlar atıldı, konuşmalar yapıldı. En son memleket Mısır şarkıları, vatan aşkını anlatan şarkılar çaldı. Şimdi yine tekrar sloganlar atılıyor, konuşmalar yapılıyor. Yarının programları yapılıyor.
ولن يرجع أبدا حتى يحقق آماله ويحقق طموحاته.
Lazım ahki bir Türkiye'ler. Okey. Şimdi şunu söylüyor. Bu kadar insan hürriyetini kaybetmeyecek diyor. Tabii Amerika'ya lafları var, İsrail'e laf dokunduruyorlar ama ilk söylediği şey de şu. Burada Mursi yanlarına ait, onları destekleyen 4 kanal ve Müslüman kardeşi destekleyen 4 televizyon kanalı kapatıldı. Bir de gazete kapatıldı.
Mursi yanlarıyla ilgili Mısır'da pek haber yapılmıyor. Hep Tahrir Meydanı gösteriliyor. Burası gösterilmiyor. Birazcık da aslında bu sansürü eleştiriyorlar. Artık kendi seslerini duyuramamaktan şikayet ediyorlar.
والمخرجين والناس اللي هم يعني ايه ما لهمش دعوه بالدين ولا لله. احنا نازلين.
بس هلا لازم نتخلص كله. Burada gittikçe aslında artık ben baş edemez hale geldim. Herkes konuşmak istiyor. Herkesin söyleyecek lafı var. Addaviye'den şimdilik bu kadar. Mursi karşıtlarından sonra Tahrir'e geldik. Mursi yanlarının yanına. Bugün bunlar da akşama büyük bir eylem yapmayı planlıyorlar. Yine kalabalık var ama tabii bu hiçbir şey. Gece buralarına bütün, yani meydanı bırakın, meydana açılan bütün bulvarlara girmek bile çok zor oluyor. Çünkü insanlar tıklım tıklım oluyor. Şimdi bu aslında gösteriler bir yandan da sokak satıcılarını ortaya çıkardı. Böyle mesela ellerinde Mısır bayrağının renklerini taşıyan boyalar taşıyorlar. İnsanların yüzlerine para karşılığı Mısır bayrağı çiziyorlar gibi. Bunun yanı sıra hala bir sürü satıcı da var burada. Gündüz vakti Tahrir Meydanı'nın kalabalığı işte ancak bu kadar oluyor. Onlar da toplanıyorlar, konuşmalar yapıyorlar, şarkılarını söylüyorlar. Geceye hazırlık yapıyorlar. Gündüz vakti Kahire.